Hiçbir insanı unutmak, bir insandan vazgeçmek, bir insanı hayatından sonsuza kadar çıkarmak zorunda kaldın mı hiç? Hani ölmüş gibi. Hani uzatsan da elini tutamayacağını bilmek gibi. Her an kapıdan içeri gülümseyerek gireceğini bekleyip ama aslında hiç gelmeyeceğini de bilmen gibi. Ne zor şey değil mi ölmediğini bilmek? Ama ölmüş gibi ulaşılmaz olması artık o insanın sana ne kadar katlanılmaz bir gerçek değil mi? Sen hala bu kadar sevgiliyken özlemek, bu kadar özlemek, etini kemiğini yakarcasına özlemek çok kötü değil mi? Bu kadar özleyip onu görememek, ona dokunamamak, onu işitememek artık sonunun pi hali değil mi? Biliyorsun değil mi? Ne kadar umutsuz bir arayıştır o. Kalabalık caddede geçen binlerce yüze bakmak. Belki bir kez daha görebilmek için o yüzü. Belki biraz önce geçti bu kaldırımdan diye düşünmek. Belki şu anda arkamda yürüyen insanların içinde bir yerde demek. Belki şu an üzerimdedir gözleri diye paranoyalar yaşamak. Ne zordur değil mi? Ne kadar eritir insanı fark etmeden. Sen de biliyorsun değil mi bunları? Bir sinema koltuğunda sen de iki kişi oturdun mu hiç? İki kişi gibi. Hiç iki kişi gibi zevk aldın mı bir konserden yalnız başına? Güzel bir kafe keşfettiğinde, güzel bir film seyrettiğinde, güzel bir şarkı dinlediğinde, güzellikleri oranında eksik kaldıklarını hissettin mi paylaşamadığın için onunla? Bir barın kalabalığında hiç yarım vücudunla sallandın mı ortada? Hiç iki kişilik beyninle yarım insan olabildin mi? Baktığında aynaya sadece yüzünün bir yarısını gördüğün oldu mu hiç? Sana hayatındaki en büyük yoksunluğu yaşatandan nefret edemediğin zamanlar oldu mu hiç? Gözünün içine baka baka kolunu bacağını kesen bir insanın yüzüne sevgi dolu bir gülümsemeyle bakabildiğin zamanlar oldu mu hiç? Hayatta inandığın bütün değerlerini alt üst eden birisine aşk şiirleri yazabildin mi?
Onu içinde korumanın seni yok etmek olduğu zamanları feda oldun mu hiç? İçinde ağlayan çocuğa umut şarkılarını söylemediğin, özlemini, susuzluğunu, açlığını gideremediğin zamanlar oldu mu hiç? Kanayan yarasını gördüğün ama merhem olamadığın zamanlar. Gücünün, hani o tanrısal gücünün, bir çocuğun ağlamasını susturamayacak kadar olduğunu gördüğün zamanlar oldu mu hiç? Hiç. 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 Bir hiç, hiç, hiç.